Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Tabi arada ben de bir ölüyorum. Evet, şimdi girelim. Güncellemeler kontrol ediliyor. Giriş yapılıyor. Evet arkadaşlar, biraz ses oluyor. Tuvalete girdim şu an.
Tel tak ayağına, bak yeri basma, tel tak ayağına ha.
Tamam. Taktım zaten. Özür dilerim arkadaşlar. Bazen bana bir şey söylüyorlar. Onun için özür dilerim. Burada diyorlar ki telefonun RAM hafızası <clears throat> 2 GB altında olduğu için oyunda sorunlar yaşayabilirsin. Arka plandaki tüm uygulamaları kapatıp denemek sorunları bir miktar azaltacaktır. İyi oyunlar. Evet. Evet arkadaşlar. En az beni kolumdan vurmuşlar. Evet. Klan yok. Çıkamadım daha demin arkadaşlar. Evet, bekliyoruz.
Tamam. Evet, bekliyoruz ve bir tane maç varmış. Evet, evet.
Kenan, Kenan. Geç ben burayı toplayayım abi yok şundan ha. Geç sen ben burayı toplayayım. Sen ne yapıyorsun abi kurban oldum?
Video çekiyorum.
Ha bir çek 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 kurban olsun.
Arkadaşlar özür dilerim. Babam bir şey dedi bana.
O zaman buna takayım ha.
Terliklerimi tak diyor.
Ana kurban olsun sen. Ha.
Tamam, ses çıkar.
Bunları giy. Ana kurban olsun sen.
Ses çıkarma.
Ha, tamam. Giy.
Evet.
Ha, tamam. Bak ne güzel ha. Büyükler güzel ha.
Ah. Babaanne çok ses çıkarmasa iyi olur.
Tamam. Ben çıkarım ha. Tamam.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz oraya. Aa. Creepy de var. Oo, bir kişi kaldı.
Zula kazandı.
6 tane tur var arkadaşlar. Arkadaşlar konuşmayabilirim arada bir çünkü dikkatli olmam lazım. Ay. Pardon arkadaşlar. Oha ya. Şimdi hemen mi oğlum? Oo, Oğuz Bin. Vurdu beni. Ben hangisiyim acaba? Mal ya. Evet.
B'ye girdiler. B. B'deler. B'ye girdiler. B. B'ye girdiler. B'deler. Benimle gel.
Gladio kazandı.
Hadi hadi hadi. Selamun aleyküm. Kusura bakma. Biri bombayı kursun.
Bir kişi kaldı.
A'ya girdiler.
Bomba kuruldu. Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Evet, ay pardon arkadaşlar. Oyuna dalmışım, özür dilerim.
Gladio kazandı.
Öldüm. Evet, hadi. Ya hak.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Acaba şu an kaçıncı tur? Tabii arkadaşlar, konuşmuyorum çünkü dikkatimi oraya veriyorum ki kazanalım. Bir turu kaybettik. Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar, %100 Türk oyunu indirebilirsiniz. %100 Türk oyunu olduğu için bu sizin için büyük bir performans.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
A'ya girdiler.
A noktasındalar arkadaşlar.
A'ya girdiler.
Ben de A'ya gidiyorum. Tabii A.
Hadi gidelim. A.
Bomba kuruldu.
Hadi hadi hadi.
Gladio kazandı.
Üf, anlamadım hiçbir şey.
B'ye girdiler.
Ya hemen nasıl biliyor bu çocuk acaba? Üf, boşuna kullandı şeyini. Ananı. Ölmemem. Hayır. Ben niye hep ölüyorum ama? Arkadaşlar özür dilerim. Çık lan oyundan. Heh. Hadi. Heh. Arkadaşlar konuşmadığım için çok özür dilerim. Ama bu kadar oynadım, emek verdim. Siz de benim kanalıma bir abone olur musunuz? Arkadaşlar yakında güzel videolar gelecek. Bilgisayarda oynayacağım. Tabii inşallah oynayabilirsem. Arkadaşlar şimdilik ben Zula oynadım. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.